Aynı adam işte. Maskeyle yakalıyorsun.
Tamam. Maskeleri kalalım o zaman. Şu arkadaşa de- daha önce maskeden işlem yaptık. Bu Hüdavendigar'dakinde bu arkadaş da geldi. Bunu da şey yapalım. Arabada change herhalde.
Alacağım abi.
Hüseyin abiye sor.
Senin ne olacağını savcı karar verir yani. Ben o bana anlatacak. Ekstra bir şey anlatmayacak o da. Ben gittim, bu adamlar vardı. Bu işi yapıyorlar dedim.
Beşinci gün abi.
Beşinci gün mü?
Var mı bir herhangi bir şey? Yok.
Yok, çıkaracağız abi. Deneme sürecindeyim şu anda.
Evet.
Yani mesela tıbbi malzeme ve medikal malzeme üretme iznimiz yok.
Tıbbi malzeme değil, onu biliyorum. Aynısını sordum.
Hı.
Ses kayıtlarını, her şeyini aldım.
Hı. Hı.
WhatsApp'ta iznim var. Hepsini çekebilirsiniz.
Tamam, iznin nerede?
İznim yok, şeyim var. Adamla konuştum. Abi dedim, bak bizim bunu üretmemiz normal dedim, yasak dedim.
Evet.
Maske sonuçta.
Evet.
O da bana ses kaydını attı. Kardeşim dedi, bu maske dedi, toz maskesi dedi, nalburlarda satılacak dedi.
Hı.
Bunun içinde de steril olmayan şey maskesi üretimi olarak dedi çıkacak dedi.
Hı.
Ben de tamam dedim. Hepsinin ses kaydı var, hiç sıkıntı yok abi.
Zaten belgen yok ki zaten. Ses kaydı olmasa olacak.
Yani
Burayı açılışını vereceğiz abi Allah'ın izniyle.
açılışını izinlerini alırsın. Ondan sonrasında faaliyete geçersin. Ee, sen aşamasına başlayıp da burada şekilde
Tamam abi. Ben mali müşavirime sordum abi. Diğer dükkanın şey
yani.
Muhasebecine sor.
dedi.
Koronavirüsü nedeniyle toplum sağlığının kritik bir süreçten geçtiği dönemde kaçak ve son derece sağlıksız koşullarda üretilen dezenfektan ve maskeler ile vatandaşın hem sağlığına hem parasına göz dikenlere fırsat vermeyeceğiz.